Merhaba arkadaşlar. Buket'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Herkesin gönlünden geçirdikleri gerçekleşsin. Pozitif bir enerjiyle ben açacağım. Cuma gününün hayrına, güzelliğine olsun inşallah. Bakımımız neler söyleyecek bakalım, şimdi birlikte dinleyelim diyorum. Şöyle kocaman içimizdeki bütün sıkıntıları attık, döktük ama e, kof bir sıkıntıya attığımızı gösteriyor. Ana temel sıkıntı yüreğinizin ortasında durmuş. Genel anlamda da zaten bir göz var tam fincanınızın ortasında. Bu ara yaptığım şeyler bana çok hayır getirmez oldu. Çok birilerinin gözü olduğunu hissediyorum dediğiniz bir durum var. A harfindeki bir insan yan yatıyor. Yan yatması istediğiniz gibi hareket etmiyor anlamına gelir. Ee, beklediğiniz bir performans var. Beklediğiniz bir destek var ve bu A harfindeki bir insan size yeteri kadar yardım etmiyor, çıkmıyor, yardım etmiyor, işte destek etmiyor, ayak e, bağı oluyor bir yerde. Anahtarınız var ve yan duruyor çünkü. Bir çözüm noktasında ve net ev konusunda ifadesini görüyorum arkadaşlar. Evle ilgili bir konuda birisinin yardım etmiyor oluşuna inanılmaz sıkıntılı davranıyorsunuz. Kafanızdan bir huni çıkmış. Bu çok cesaret gösterdiğiniz bir konu, bir atak, bir yere girişme, bir şey başlatma. Herkesin hayır dediği bir şey yapmak istiyorsunuz. Cesaretlisiniz. Yani cesaretinizi topluyorsunuz. Bir konuya girişiyorsunuz artık siz. Madem kimse bana bunu yapmadı, ben de bunu tek başıma yapabilirim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir e, derece. Şimdi bu dereceden kastım şu. Sizin hayatınızda e, bir şeyin yeri ısınmış, yurdu ısınmış, bir süreç ısınmış. Bir şey ısıtıyorsunuz siz. Şimdi arkadaşlarım, sabrınızın da ısındığını söyleyebilirim. Evet. Ama burada sizin bir konuda özellikle yeter e, diyor oluşunuzu çok net göstermiş. E, yapamayacağım artık diyor gibi çıkmışsınız yani. Daha fazlası artık benim için sorun olurdu, engel olurdu. Bir şekilde bu insanlar e, beni durdururdu. Ben bunun artık daha fazla durdurulmasını e, istemiyorum diyorsunuz. Çok haklı olarak tabii bu arada. Yani burada da hani size haklısınız da derim açıkçası.
Şöyle düşünmenizi de istiyorum net bir şekilde arkadaşlar. Ee, bir müdahale var, dışarıdan bir müdahale var. Ve bu dışarıdaki müdahale sizin sürekli e ama be yeter ki hani ama dediğiniz bir şey olarak çıkmış. Hani diyeceğim şu ki size sürekli ya bir şey yapmanız konusunda koordinat veriliyor. Sen şöyle yaparsın, sen böyle yaparsın. Siz de diyorsunuz ki bir yerde. Şimdi şu diyeceğimi de yanlış yorumlamanızı istemem ama sana mı soracağım? Yani sizin etrafınızda çok derler ya böyle laf çok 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 laf yani sürekli konuş. Dil çıkartıyor biri, nasıl yalan atıyor ve sen bunun yalan attığını nasıl biliyorsun? Bakar mısın? Aslında olay orada ne biliyor musun? Gerçekten senin ee, sana yalan atıldığını biliyorsun. Tamam mı? Sen zaten bu konuda yeter dediğin noktadasın aslında. Yani senin zaten e, kişiler, etrafındaki kişilerin seni kandırmaya çabalamaları, seni senden alan kısmı da bu zaten. Yani aslında o kadar çok fazla e, seni kandırmaya çalıştıkları e, bir e, süreçten geçiyorsun ki idrak ettiğini e, adeta konduramıyorlar gibi şey gibi düşün ama bunu. E, ben bunu biliyorum ki zaten sen bana söylemiştin, yalan atmıştın. Bu seni bir bilinmezliğe itiyor. Özellikle bugün önümüzde bir hafta kadar, hatta bana kalsa bir on on beş gün sürecek. Bir süredir uğraşıyorsun. Daha önümüzde uğraşacağın bir süreç var. Bu bilinmezlik senin en az on beş günün alacak. Çok daha yorulacaksın aslında. E bir tek gücüne giden kısım bile bile gözünün içine baka baka yalan atmaya devam edecek olmaları. Kendini değersiz hissettiriyor oldukları için kızgınsın. Bu ne be diyorsun ya? Aa hani. Hani bildiğin e, şey bu yani, enerji, düşünce bu. Bu nedir arkadaş? Sen bana bunu neden yaparsın? Niçin? Nasıl? Hani diyeceğim o ki sizin burada daha yolunuz var. E, kürekle açıyorsun önünü. Yani çok emek vererek aslında açıyorsun. Ne demek biliyor musun? Elinde kazman var, küreğin var. Sana bu engelleri sağlamaya çalışan insanları resmen aşağı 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 götüreceksin. Bisiklet kullanıyor gibisin. Tek böyle dengede gitmeye çalışıyorsun. Etrafındaki insanları kızdırmamak istiyorsun. Etrafında ve şöyle çok dikkatle çekmeyeyim. Bak çok mantıklı. Çok dikkatle çekmeyeyim. Güzel. Çok da ben bunları kırmak da istemiyorum.
Şey gibi düşüneceksin. Ee, onlar kötü olduğu için ben de kötü olmak istemem. Hani ben onlarla aynı kefeye girmek istemiyorum. Bazı çapraz beş rakamı var. Aynı anda iki iş birden, aynı anda iki iş. Sen önümüzdeki süreçte iki işi aynı anda bir taşla iki kuş bitireceksin. Bir telefon haberin var, bir yere gideceksin. Orada bir te- tek taş ile bir bildiğin e, kurtarmaya çalıştığını görüyorum. Yani bir şey yapıyorsun orada. Tek taş ama iki kuş hesabı oluyor. Yani sizin burada yapacağınız bir adım var. E, ben bu adımı da şöyle değerlendiriyorum. Ee, özellikle arkadaşlar. Ha çok temiz. Evet açıkçası. Yani çünkü o kadar çok e, emek vermek var burada. Kürek var arkadaşlarım. Siz burada bir bir şeyin küreği. Şunu bunu kürüdüm ben. Bunu şunu şöyle dediğim bir şey var burada yani. O yüzden sen çok emek vererek halledeceğin bir durumdan bahsediyor. Her koşulda da halledeceksin bu arada. Bu da çok güzel bir şey bence. Ee, çok net. Şunu söyleyeyim. Hmm. Bak ne kadar güzel demiş biliyor musunuz? Siz bir yerde kol kaldırıyorsunuz. Yani zafer benim diyorsunuz. Yani ben kazandım. Birisine kendinizi e, birisine kendinizi çok güzel gösterdiğiniz bir zafer elde ettiğinizi görüyorum. Şimdi bu zaferi şöyle düşünün ama lütfen. Yani her koşulda karşındaki insan senin ayağının altına gelmiş ve şey diyor sana, bir dakika ben burada hata ettim değil mi? Birisine sen tokat atacaksın, ders vereceksin. Yani kişi dersini alıyor. Yani kişi ders alıyor. Sen ona e, ders veriyorsun. Tokat gibi attığın gerçekler var. Milletin konuşmasına takılmayacaksın. Alacak olduğun telefonlar var. Peş peşe telefon haberlerim var. Yani birini kapatıyorsun, biriyle konuşuyorsun. Biriyle bir satış ticaret gibi, bir alım satım gibi, bir fikir araştırması gibi tek bir insanın verdiği karara e, boyun eğmiyorsun sen orada. Ay çok güzel bir yüz var. Sen çok egoist olacaksın diyor. Yani o kadar çok herkesi düşünüyorsun ki senin burada yapman gereken önce ben demeyi öğrenmek. Önce ben diyeceksin demek zorundasın. Yani önce ben demelisin. Burada senin yaptığın en büyük hatalardan biri de ailem, çevrem, annem, eşim, iş arkadaşım. Sen ne diyorsun sen? Sen ne yapacaksın?
Sen ne yapacaksın? Şimdi burada iş yeriyle alakalı ay altın yumurtlayan bir tavuk yakalıyorsunuz siz. Sizin altın yumurtlayan bir tavuğunuz olacak. Hani burada arkadaşlar bu çok önemli bir, çünkü sizin elinizden gelen bir fırsat, bir meziyet, bir beceri, bir bir şey var orada. O kadar temiz olarak göstermiş ki arkadaşlarım. Siz zaten işte şunu, şunu ve bunu dediğiniz bir döngü var yani orada. Ne kadar e, verdiğiniz çabalar çok aşikar. Bu çabaların karşılığını iki, iki vakit. Siz iki aşamada iki kere de alacağınız bir iş durumu söz konusu. Bir horoz, bir haber, bir kısmet var tam karşınızda, el tokalaşacaksınız. Evin içerisinde köklü, yüklü ve geçmişten getirdiğiniz aslında bir para durumu, bir miras durumu, bir ev alma, bir mal yatırımı, bir bir şey var orada, bir şey yatıracaksınız. Bir para durumunuz var orada yani bunu göz ardı edemez kimse. Ama işte sen burada ben olmayı denemek ve öğrenmek ve bunu uygulamak zorundasın arkadaşım. Sen sürekli bu adam annem, hani işte bu adam babam, bu adam e, abim, bu e, kadın annem, bu kadın ablam, o benim kayınvalidem, o benim. Sen nesin, sen kimsin, sen neredesin aslında, sen bu işin hangi aşamasındasın, anladın mı demek istediğimi? Biraz ben olmayı öğrenmek zorunda kalacaksınız. Hem de bunu açıkçası paşa paşa da yapıyorsunuz, ben size söyleyeyim. Yani daha da ötesi e, yapamam edemem diyeceksiniz. Çok da güzel bir şekilde yapacaksınız. Nasıl bir kelebek var ya hane içerisinde bir huzur konacak sonunda. Sen aslında bugüne kadar bu insanların böyle yapmalarına susarak, iç dünyanda ikili davranmak zorunda kalarak ikili davranmışsın, ikili davranmak zorunda kalmışsın. Şimdi parayla alakalı bir haber geliyor dedim ya, merak ettim de e, S harfindeki bir insan maddi anlamda sizin zorlanmanızı sağlayacak bir çıkış yapmış. Fakat siz o haberi bir haber alacaksınız ve sen bu insanın kim olduğunu biliyorsun. S harfi olarak vermiş, yılan olduğu için mi acaba S bile dedim. E, çünkü direkt kart çekerek merak ettim arkadaşlar. İş yerinizle alakalı bir insanın özellikle sizi durdurmaya çabalaması var. İşte o haber neyse bir haber bir geliyor. Sen bu insanın asıl niyetini öğreniyorsun aslında. Yani sana verdiği çabayı öğreniyorsun aslında. Hane içerisinden de bir kişi var. Çok güzel sana tokalaşmış, el tokalaşmış olarak çıkıyor. Yani Türkçesi şu.
Hayatının sevgili arkadaşım, senin hayatında e, parayla alakalı birisi ya e, gelecek elini tokalaşacaksın ya bir ne diyelim ona bir anlaşman var, bir e, sözleşmem var. Bir şekilde senin burada e, kaplumbağa ağır aksak da olsa halledecek. Evlilik hayatında da bu arada hani böyle hmm, uyum var diyebilirim ya. Bir çift var, birbirlerinin sırtlarını resmen sıvazlıyorlar. Sen benim için çok kıymetlisin, sen benim için çok kıymetlisin. Aşk hayatıyla alakalı birbirinizi çok da tamamladığınızı düşünüyorum ben. Özellikle bazı konular var mesela. Diyebilirim ki mesela sizin hayatınızda e, birbirinizi desteklediğiniz noktada kösteklenen kimse diğeri ona diyor ki gel bak buradan çık. Yani aslında burada çok güzel bir uyum var. Neden? Çünkü şey demiş, ben takılırsam eşim topluyor, eşim takılırsa ben topluyorum. Bu harika bir uyum zaten. İş yeriyle alakalı verdiğim mücadele var. Dediğim gibi birisi zor durumdaymış, seni durdurmaya çalışmış. Sen kim olduğunu da biliyorsun. Yolunu da açıyorsun diyebilirim. Maddi mücadelene devam edeceğin bir süreçtesin. Hane içerisinde bir erkek bağlantılı, erkekle ilgili, erkek konusu, işte o insanın aslında getirdiğiniz. Bence sizin işte bir miras durumunda para konularında ağır aksak da olsa bir şekilde yardım edecek insanlar var. Bu erkek demek ki yardım edecek size. Eş konusuyla ilgili ben şanslı olduğunuzu düşünüyorum. Ee, birisi düşüyor, birisi kaldırıyor. Ee, sadece düşme sebepleriniz hakkınızın yendiğini düşündüğünüz noktalar oluyor. Aynı konular dahi olabilir. Eşin ailesi eşe üzer. Senin ailen seni üzer. Sen bir şekilde eşle beraber sen beni toparla ben seni toparlayayım dersin. Haksızlığınızı düşündüğünüz noktada e, şey yaptığınızı göstermiş. Birbirinizi toplamaya çalıştığınız konular olarak göstermiş yani burada. Yani diyeceğim şu ki bence sen önce bende, ondan sonra da e, yolunu açacak olduğunu göreceksin zaten. Hakkında hayırlı olanı diliyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Herkese güzel bir cuma günü olsun. Hafta sonuna geldik bile. Böyle böyle yıl geliyor zaten, yeni yıl. Hayırlısıyla gelsin inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.